Merhabalar. Bugünkü videomuzda QuickBooks Online muhasebe sisteminde kar ve zarar raporunu inceleyeceğiz. İngilizce deyimiyle Profit and Loss Reports. Öncelikle bu rapora QuickBooks Online muhasebe sisteminden soldaki dashboard dediğimiz kontrol panel kısmından Reports. Report kısmında gördüğünüz gibi Favorites, Business Overview, bütün raporlar bu şekilde listelenmiş ve customize da edilmiş. Anlamı istediğimiz raporları ekleyebiliriz, çıkartabiliriz. Ee, gelir anlamında, gider kalemleri anlamında, vendor anlamında daha önceki raporlar videomuzda tüm ayrıntısıyla e, üzerinden geçmiştim bu kısmın. Hani hangi raporlar var, neleri ekleyebiliriz. Ben kar ve zarar raporunu favori kısmını eklediğim için alttaki alt raporlardan tek tek ayırmama gerek yok. Özellikle en çok sık kullandığınız raporları favori, e, favori kısmını ekleyip buradan direkt ulaşabilirsiniz. E, Profit and Loss, kar ve zarar seçtikten sonra öncelikle beş altı tane başlık olarak işte tarihtir, istediğiniz dönem, cash ve accrual base, bunlar tek tek üzerinden geçeceğiz. Nasıl kaydedeceğimizi, nasıl yazdırabileceğimizi bu videoda tüm bunları ayrıntısıyla tek tek anlatacağım. Öncelikle seçeceğimiz zaman aralığını belirlememiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Profit and Loss yıl için geçerli olup bir sonraki yıla aktarılmıyor. Bir sonraki yıla aktarılan tek şey net income ve expense. Ee, yani karınız veya zararınız, profit dediğimiz bir sonraki yıla aktarılan diğer hesaplar yıl sonunda kapatılıyor bildiğiniz gibi. Öncelikle bu raporu almadan yıllık mı almak istiyoruz, sadece bugün itibariyle mi almak istiyoruz? Bunu bilmemiz gerekiyor. Eğer düzenli olarak aylık olarak veriliyorsa monthly kısmını seçmemiz lazım. Şuradan this month, this month dediğimizde Aralık ayını alıyor. Ama özellikle monthly deyip örneğin Kasım ayını istiyorsanız bir Kasım'dan şu şekilde tarih aralığında kendiniz buradan ayarlayabilirsiniz. Öncelikle report period, yani raporlama dönemini belirlememiz gerekiyor. Ben this year demek istiyorum. iki bin yirmi dört yılını incelemek istiyorum. iki bin yirmi dört yılında son bir ay kala gelir giderimiz nedir? Bunu görmek istiyorum. This year dedikten sonra otomatik olarak şurada güncelleme yapıyor ama ben her zaman run report kısmını en son e, update yapma anlamında tıklamak gerekir. Baktığınız, gördüğümüz gibi bir Ocak iki bin yirmi dörtten otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarih aralığına kadar e, otomatik olarak seçiyor this year dediğimizde. Tekrar seçenekleri buradan gözden geçirebilirsiniz. Ardından bunları aylık olarak mı görmek istersiniz? Hani on aylık dönemi e, gün bazında mı görmek iste-, istiyoruz? Haftalık weeks bazında, month aylık olarak mı? üç aylık mı? Yıllık mı? Gerçi burada yıllık pek e, anlam ifade etmiyor ama yıl aralığını verirseniz orada yıllık olarak alabiliriz. Veyahut da customers, yani bu kar zarar raporunu müşteri bazında mı istiyoruz? Veyahut da suppliers, yani e, bizim ta-, tedarikçi bazında mı böyle bir rapor istiyoruz? E, employees, classes farklı e, column tarafından, yani farklı seçeneklerden bu raporu alabiliriz. Genelde buna dokunmuyoruz. Total only istiyoruz. Her şeyle e, toplamda bütün gelir gideri görmek istiyorum. E, aktif, a, diyelim ki bazıları hani aktif olmayan hesaplar var veyahut da e, zero hesaplar var vesaire. Burada da eğer sıfırlı hesaplar varsa onu görmek istemiyoruz dediğimizi seçebiliriz. Aktif olup olmadığı önemli değil. Tüm hesaplar görmek ist- istiyorsak eğer all olarak o seçeneği seçeceğiz. Ama genelde aktif ve e, sıfır olan e, sıfır olanlar zaten burada otomatik kalkıyor. Aktif olanları görmek ve bunu değiştirmemek en mantıklısı. E, burası daha çok hani e, başka bir dönemle karşılaştırmak istediğimizde aslında bu işe yarıyor. Hani yüzde olarak mı karşılaştırmak istersin, dolar olarak karşılaştırma şu an zaten aktif değil. Dolayısıyla bunu daha e, mesela geçen yılla bu yılı karşılaştırmak istersek onu seçebiliriz. E, accounting method dediğimiz e, biliyorsunuz muhasebe sistemi bir nakit olarak hani işlenebilir. E, bookkeeping dediğimiz veyahut da accrual dediğimiz, e, bunun tam Türkçe karşılığını bilmiyorum ama nakit olmayan anlamında diyeyim. Diyelim ki bugün mesela biz satış yaptık. Önce biz gelir faturası işlenir. Ardından o satışla ilgili bir e, ödeme yapıldığında bu da o gelire karşılık ödeme yapılıp e, mahsuplaştırılır. Buna biz accrual base diyoruz. Nakit e, base'de ise hiç gelir veya gider faturası girilmeden direkt gidere yazılması veyahut da direkt gelire yazılması, gelir paranın, gelen paranın, bu cash base dediğimiz nakit usule dayalı. Burada sistem otomatik olarak accrual seçmiştir ve o şekilde kalması gerekir.
E, toparlayacak olursak this year istiyorum. Ocak'tan otuz bir on iki, total only değiştirmeyelim. Bu kısmı genelde değiştirmiyoruz. Aslında en e, genel olarak raporlamalarda değiştirmek istediğimiz dönem, e, hangi dönemi incelemek istiyoruz odur. Ardından Run Report dediğimizde bu şekilde gelir ve gider raporunu görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi income'da, gelirde farklı kalemlerde gelirlerimiz var. Satışlarımız var, bazı servis gelirlerimiz var, e, markup geliri var, gelir kalemleri. Bu tabii ki ilgili sektöre bağlı olarak farklı tek bir işlemde olabilir. Mesela danışmanlık veren bir firma sadece services diyebilir. Veyahut da farklı ürünlerde satış yapan e, firma o ürünleri tek tek e, kategorize edebilir ki bu bize bağlı nasıl hani sunum yapacağımız. Cost of goods sold, bu gelirimize bağlı giderlerimiz, direkt giderlerimiz. Bunun dışında expense kısmında bütün indirect giderlerimiz. Gördüğünüz gibi bu firma e, iki bin yirmi dörtte net profit iki bin beş yüz yetmiş yedi dolar profiti var, karı var. E, güzel. Peki ben bunu göndermek istiyorum. Hani nasıl e, gönderebilirim? Bu şekilde screenshot olarak mı veyahut da yazdırıp scan ederek mi, tarayarak mı? Hayır. Birkaç seçenek sunuyor. Şurada gördüğünüz gibi şu ok kısmını tıkladığımızda e, Export to Excel, Export to P D F, Add to Management Reports. Bu konuya daha sonra değineceğim. Add to Management Reports. Öncelikle Export P D F diyelim. Ben çünkü müdürüme göndermek istiyorum. Direkt e-mail de atabilirsiniz ve ama tavsiye etmiyorum. Öncelikle Save P D F diyoruz. Save P D F dediğimiz dedikten sonra ilgili raporu inceleyip o şekilde göndermemiz gerekiyor. Veyahut da bazı durumlarda, bu birinci seçenek, bazı durumlarda Excel'de bazı değişiklikler yapmanız gerekebilir. Örneğin şu şekilde Excel olarak aldım. Excel aldıktan sonra mesela şunu şöyle daraltmak istiyorum, küçültüp ardından şurada farklı mesela diyelim ki hedef, diyelim ki bazı, şu anda edit yapamıyorum, bir saniye. E, hedeflediğimiz mesela not düşmek istiyorum diyelim. Hedeflediğimiz, hedeflenen gelirimiz olabilir. Veyahut da başka notlar olabilir. Şu şekilde notlar düşebilirsiniz.
Highlight yapabilirsiniz. Hani daha customize e, yapabilirsiniz. Dikkat çekmek istediğiniz bazı raporları şuradan hani diyebilirsiniz bunlar bunlar incelemek veyahut da not almak isterseniz tabii P D F'te de alınabiliyor ama buradan daha rahat bir şekilde Excel üzerinden çalışabilirsiniz. Bir diğer nokta, bu Excel'i kaydedip diyelim ki Profit and Loss şuna P and L diğer ismiyle P and L bir diyelim ya da on ikinci ay diyelim. E, tarih verip daha sonra indirdiğimiz raporları ekleyebiliriz. Bu şekilde. Tekrar QuickBooks'a dönersek. Bir diğer önemli nokta Customize. Diyelim ki az önce Excel'de yapmak istediklerinizi her seferinde yapmamak adına aslında şurada bütün istediğiniz ve müdürünüzün istediği management, e, yönetim kurulunun vesaire istediği bütün raporlama şeklini, nasıl raporlama, profit and kar zarar raporlamasını istedikleri istiyorlarsa buradan e, customize edebiliriz, güncelleyebiliriz ve bir defaya mahsus her seferinde Excel'e aktarıp ilgili değişikliği yapmak zorunda değiliz. Bu şekilde e, en önemli raporlarımızdan biri olan Profit and Loss raporunu bu hafta e, açıkladık. Bir sonraki videomuz Balance Sheet olacak. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.